Şimdi gidelim Amerika Birleşik Devletleri'ne. Koronavirüsten ölenlerin sayısı seksen bini geçti ve salgın Beyaz Saray'a da ulaştı. Başkan Trump, Başkan Yardımcısı Pence'in yakın çevresinden isimlerin testleri pozitif çıktı. Doktor Fauci gibi salgınla mücadelede işte önde gelen kişiler de kendilerini karantinaya aldılar. Nedir son durum? Turkish Heritage Organizasyonu'nun başkanı Ali Çınar aktaracak bizlere. Kendisi New York'ta bizi bekliyor. Ali Çınar, bir kere daha merhaba.
Merhabalar Semiha Hanım, iyi yayınlar.
Nedir acaba son durumda? Son durum anlattı, aktardıklarım arasında hem Pence'in hem de Başkan Trump'ın e, yakın çevresinde pozitif çıktığı haberleri geliyor.
Evet, şu anda kesinleşmiş vaka sayısı bir nokta üç milyon ve hayatını kaybeden Amerikalı sayısı sizin dediğiniz gibi seksen bini geçti. Son yirmi dört saatte de bin dört yüz on yedi Amerikalı hayatını kaybetti. Dünden beri şu anda en büyük gündem Beyaz Saray koronavirüsüyle mücadele ekibinden üç önemli sağlık yöneticisinin kendini karantinaya aldığı açıklaması. Bunların içinde çok bilinen meşhur Anthony Fauci de var. Bilhassa Beyaz Saray'daki koronavirüs vakaları artmaya başlamıştı. Son üç haftada dört tane kesinleşmiş vaka var. İkisi Başkan Yardımcısı Mike Pence'in ofisinden, bir tanesi Trump'ın askeri yaveri ve Başkan Trump'ın kızı Ivanka'nın özel asistanı. Toplam dört tane. Ayrıca on bir tane istihbarat, e, servis çalışanının da koronavirüsü kaptığını açıklandı Beyaz Saray içinden. O nedenle biraz endişe var. E, şu anda bu kişiler, e, tedavi altındalar ama üç sağlık yöneticisinin kendini karantinaya alacağı açıklaması yankı yarattı. Salı günü de Anthony Fauci'nin Senato'da bir açık oturumu var, konuşması var. Nasıl şekilde yapacağı konuşuluyor. Ee, Başkan Trump inat ettiğini de söyleyebiliriz. Ne maske takıyor ne de sosyal mesafe kurallarına uyuyor.
Tam da onu soracaktım Ali Çınar, tutumunda hiçbir değişiklik yok mu başkanın?
Maalesef yok. Dün askeri üst düzeydeki temsilcilerle bir toplantı yaptı ve toplantıda hem yakın oturdu hem de maske takmadı. O nedenle eleştiriler hala kendisine geliyor. Trump'ın şu açıklaması var. Ben her gün test alıyorum. Sonuçlar hep negatif. Bir sorun yok diyor. Aynı şekilde kendisiyle görüşen kişilerin de, toplantı yapacak kişilerin de her gün test aldığını söylüyor. Kendini bu şekilde savunuyor.
Her gün teste başvuruyorsa aslında bir endişesi olduğunu da gösteriyor bize, değil mi?
Ama genele baktığımız
Yani endişesi olup acaba yakalandım mı yakalanmadım mı endişesi taşıyıp hiç kural kurallara uymamak acaba neyin göstergesi? Ne anlatmaya çalışıyor Başkan Trump?
Yani sonuçta Amerika'nın bir lideri olarak ben önlemlerimi alıyorum mesajını veriyor ama e, Beyaz Saray içinde bu vakaların artışı çok da doğru olmadığını gösteriyor Başkan Trump'ın. E, o nedenle şu anda eleştiriler var. Tabii test bir önemli bir adım ama maske ve sosyal mesafede hem de bir lider olarak Amerikan kamuoyuna da güzel bir örnek aslında. Bunu tabii Başkan Trump'ın yapmaması eleştiri halinde devam ediyor.
Peki Ali Çınar, son olarak Başkan Trump'ın valilerle de arası gergindi. Çünkü ekonomiye ilişkin bir an önce normalleştir, normalleştirmek istiyor hayatı da, adımlar atılsın ve çark dönsün istiyor. E, bu konuda son bir gelişme var mı acaba? Kısacık alayım.
Şu anda kırk üç tane eyalette normalleşme başladı. Birçoğu da Cumhuriyetçi Parti'den olan valiler. Başkan Trump'ın bu valilerle hiçbir sıkıntısı yok. New York valisiyle de zaman zaman sıkıntıları olsa da eskiye göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Peki.
Ama tamamen topu eyalet valilerine bırakmış durumda Başkan Trump.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve tamamlıyoruz bülteni. Saat başında ana haberle devam ediyoruz.